Merhaba arkadaşlar, sizlere efsane bir kuş sunuyoruz. Türkiye'de ikinci sefere ihaleye çıkıyor e, bildiğim kadarıyla Poker Face yirmi altı direkt torunu. Türkiye'de çok nadir kişiler de var Poker Face yirmi altı. Dünya efsanesi arkadaşlar. D V on beş kırk dokuz yirmi iki yüz yirmi üç. Yeni yoldan geldi. Yeni yoldan gelmesine rağmen fiziği çok iyi. Kuyrukları eksik. Tek kuyruk normalde de biraz hırçın durmuyor elde. Paraşüt gibi kanatları var, görüyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Alt kasları çok iyi. Göğüs kemiği çok uzun. Oldukça uzun göğüs kemiği. Elde muhteşem bir kuş arkadaşlar. Gözlerini görseniz gözleri çok güzel. Beyaz, acayip böyle bir beyaz gibi. Bembeyaz gözleri var kuşun. Çok muhteşem. Beğenmeyene iade garantili kuşumuz gene. Ee, bir ay sonra daha da bir yapacaktır kendini. Oldukça üstüne koya koya gidecektir. Ee, kuşumuz dünya devi. Ee, kendisinde as klasman e, birinciliği, iki bin on iki yılı as klasman birinciliği, iki bin on bir yılı as klasman birinciliği e, ve birçok derece olan Poker Face yirmi altının direkt torunu arkadaşlar. Poker Face devi, e, Poker Face bir dünya devi. Pipa'nın damızında bile e, Poker Face, pardon Pipa'nın değil, e, Hardy Krüger'in damızında var. Birkaç tane de ünlü yarışçının e, damızında var Poker Face yirmi altı. E, Poker Face yirmi altının direkt yavrusu Afrika Milyon Dolar'da final dokuzuncusu, birçok torunu Colombodum şampiyonu, dünyada birçok ünlü yarışçı, yani e, Hollandalılar, Belçikalılar kolay kolay damızlığına kuş sokmazlar. Poker Face yirmi altı e, onların damızlığına bile girmiş. E, dünyanın en ünlü yarışçılarının kümesinde olan bir e, soy. E, altı kümeslerde de müthiş çalışıyor. Çok büyük şampiyonlukları var. Direkt yavrularında, torunlarında dünya kadar şampiyonluk var. E, herhalde yüz elliden fazla birincilik vardır. E, babası da Hagedoorn Bekker'in e, ünlü bir kuşu var. Lost Zone. E, bir yavrusu iki tane bir birincilik, e, bir yavrusu e, bir birincilik, bir yavrusu bir birincilik ve birçok yavrusunda e, birincilik olan bir kuş, efsane bir kuş. Gene e, onu Poker Face yirmi altının arka tarafıyla işlemişler. Kan çalışması yapmışlar. Yani çift taraftan Poker Face yirmi altı kan çalışması kuşumuz. E, alan arkadaş bir dünya devinin e, direkt torununu almış olacak, kümesine sokmuş olacak. E, fırsat ihalesi diyelim. Böyle bir fırsat her zaman elinize geçmez. Alan arkadaş büyük bir kuş almış olacak. Alırsın, hayırlı olur inşallah.